Merhabalar, diyetisyen Beste ben. Çoğumuzun yıl boyu beklediği uzun yaz tatilleri bitti. Ama bu tatiller biterken bazılarımıza ödem, bazılarımıza da kilo olarak döndü. Bugün sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Biz bu kiloları nasıl vereceğiz? Tabii bu tatilimizin uzunluğuna ya da o tatilde neler tükettiğimize göre değişiyor. Kimimiz kilo vermek için hatta giderken kilo korumayla döndü. Bu da çok güzel bir e, haber. Ama kilo alanlarda, ödem alanlarda çoğunlukta. Bunları verebilmek için bizim normaldeki beslenmemizi çok unutmamamız lazım. Hemen bir anda şok diyetlere girmememiz lazım. Tatilden döndüğümüzde aslında ilk düşünmemiz gereken ben tatilde nasıl beslendim? Eğer karbonhidratlardan çok beslendiysek, çok fazla işte hamur işleri, sabah kahvaltıları, böyle pişiler falan arttıysa o zaman döndüğümüzde bu karbonhidrat tüketimini azaltmamız lazım. Proteinden çok fazla beslendiysek, et tüketimi çok arttıysa tatilde o zaman bu da vücudumuza büyük. Dönüşte daha sebze ağırlıklı beslenmeye özen göstermemiz lazım. Bir de ne kadar sıcak da olsa tatillerde su içmek de unutulabiliyor. O da vücudumuzda ödeme sebep olabiliyor. Bunu da dönüşte daha iyi beslenerek, su içerek, su içimimizi arttırarak, tuzlu beslenmemizi biraz daha azaltarak ödemi atabiliriz vücudumuzdan. Aslında yapmamız gerekenler tamamen tatille sonrasını dengelemek. Tatilde ne yaptıysak onun daha iyisini kendi beslenmemize geri koymak. Evet, böyle birkaç günlüğüne ödem atıcı detokslardan yararlanabiliriz. Daha beslenmemizi hafifleştirebiliriz. Ama bu uzun sürede olursa bu sefer biz kilo vereceğiz derken ne yazık ki kaslarımızı da kaybedebiliyoruz. Aslında bizim aldığımız kilo eğer yağ ise yağdan vermemiz gerekiyor. Ödemse evet su atmamız gerekiyor. Tek bilmemiz gereken tatilde nasıl beslendim ve ben bunu nasıl dengeleyeyim? Bu kadar kolay aslında. Sağlıklı günler dilerim.